Selamlar. Moda, gösterişçi tüketimin meşru hali. Modaya ilişkin tanımlar genel olarak beğeni ve tercih sözcüklerini ön plana çıkarırlar. Modaya yönelik eleştirilere baktığımızda ise modanın ahlaki olup olmadığı, sömürünün önünü açıp açmadığı üzerine daha çok durulur. Peki nedir bu moda? Gerçekten bir tercihin ve beğeninin ürünü müdür? Yoksa insanları sömürmek için kullanılan bir araç mıdır? Geriye doğru gittiğimizde moda olgusunun Fransız devrimiyle birlikte başladığını görüyoruz. Sanayi öncesi toplumlarda halk daha sade yaşıyor ve şatafat saraya aittir. Fransız devrimiyle birlikte eşitlik ilkesi gereği halkın da aynı tüketimlerde bulunabileceğine karar veriliyor ve böylece modanın önü açılmış oluyor. Moda ile birlikte halk da yapay itibarlar ede, elde edebilmek için tüketime sürükleniyorlar. Bu sürükleniş İkinci Dünya Savaşı sonrası kitlesel bir hal alıyor. Öyle ki bin dokuz yüzlü yılların başlarında kendileri yerine evleri ve çocuklarına harcama yapan kadınlar bin dokuz yüz ellilere varıldığında büyük bir tüketici kitlesine dönüşüyorlar. Yüzyılın sonunda ise moda ve güzellik ürünlerine devasa harcamalar yapılır duruma geliniyor. Moda birçok alanda etkisini gösteriyor olsa da asıl üstünlüğünü giyim ve kozmetik sanayide gösteriyor. Söz konusu sermayenin kontrolü altında olan moda dergileri de gelirlerini dergi satışlarından değil, firma reklamlarından elde ediyorlar. Bu reklamlarda ürünler birer mal olarak değil, baştan çıkarıcılık, şıklık, iddiacılık gibi statü edinmeye yönelik niteliklerle sunuluyorlar. Ve moda bir gösteriş aracı olarak özellikle kadınları hedef alıyor. Her sene kadın bedeni yeniden ve yeniden organize ediliyor. Modanın miadı elbisenin eskimesinden önce doluyor. Yani moda kullanılan elbisenin, malzemenin ömrü dolmadan ömrü dolmuş oluyor modanın. Dolayısıyla modada sergilenen şey aslında nesne değil, ondan ziyade imaj sahipliğidir. Moda ilerlemeyi esas alıyor. Fakat buradaki ilerleme iyiye, güzele, fazilete ilerleme değildir. Buradaki ilerleme geçtiğini, yani geride bıraktığını kötüleme, aşağılama, küçümseme içeren bir ilerlemedir. Yani bir elbiseyi giyiyorsunuz, daha sonra o elbiseden geçmiş oluyorsunuz. Yani oradan ilerlemiş oluyorsunuz, yeni bir elbise ilerlemiş oluyorsunuz. Bu sefer o giyip çıkardığınız, geride bıraktığınız elbiseyi kötülemeniz gerekiyor. Bu tür bir ilerleme tabiatı gereği duygu ve düşünceleri dikkate almayan bir ilerlemedir ve aslında durdurulamaz bir hastalıktır. Durdurulamaz olması da eğer ona direnemeyeceksen ona katılman gerektiği hissiyatını direten bir durum oluşturuyor.
Ve pazarlama teknikleri de işin içine girerek tüketicilerin sürekli geride kalmanın kişisel felaket kuruntusunu hissetmeleri sağlanıyor. İnsanlar geride kalmamak için gardıroplarını, mobilyalarını, alışkanlıklarını ve işte tüketime yönelik her ne varsa onların hepsini modaya uydurmak zorunda bırakılıyorlar. Ya da onlara bu konuda baskı yapılıyor. Modaya uymaları için psikolojik baskıya maruz kalıyorlar. Modada aranan şey güzellik falan değildir. Görünümdür. Gösteriştir. Sadece gösteriş. Varlığı görünür olmaya bağlıyor moda ve imajı ön plana çıkarıyor. Her birey kendi görünümünü kovalıyor. Özünde hiç kimse bir öbürüne odaklanmıyor. Herkes kendine odaklanıyor. Herkes kendine bakıyor. Bu öyle bir sığ dışa dönüklülük ki her bir birey kendi bedeninin reklamcılığını yapıyor. Ve işte ben buradayım, beni görün, hadi beni fark edin e, tavrının içine giriyor. Moda, kitle, diğer adıyla popüler kültür tarafından desteklendiği için popüler hayatta, kitlenin içinde yer almak isteyen birinin ancak modaya uyarak kendine yer bulabileceği psikolojik bir telkinle tüketicilere e, yükleniyor. Moda tüketimle ilişkili olduğu için geleneksel kadına da yer vermiyor. Çünkü geleneksel kadının ekonomik özgürlüğü yoktur. Ekonomik özgürlüğü olmadığı için de parası yoktur ve parası olmayan da e, tüketimde bulunamaz. Fakat moda e, gösteriyi ön plana çıkardığı için paraya ihtiyaç duyuyor. Tüketime ihtiyaç duyuyor. Yani para ve gösteri endekslidir moda. Bu nedenle kitleye sunulurken modanın özellikle çağdaş kadına hitap ettiği ısrarla vurgulanıyor. Defilelerde sergilenen elbiseler özellikle çağdaş, çalışkan, dinamik, modern kadının giyeceği olarak sunuluyor. Sonra yine vitrin camları modanın en büyük sergileme alanlarıdır. Vitrinler bireyde psikolojik baskı yaratıyor ve tüketime sürüklüyor onları. Ve modaya yönelen biri sahnede olmayı hedeflediği için her hareketinde ben buradayım, hadi herkes bana baksın hissiyatını yaşamaya sürükleniyor. Bu genel bilgilerden sonra moda üzerine yapılmış olan bilimsel akademik çalışmalar hakkında biraz söz edelim. yirminci yüzyılda moda üzerine çok şey yazılmış, çizilmiş olsa da hala genel bir moda teorisi olarak en iyi kuram bin sekiz yüz doksan beş yılında George Simmel'in ortaya attığı kuramdır.
Simmel'in kuramı kadar ön plana çıkmamış olsa da e, modayı cinsel ve hiyerarşik çekim prensiplerine göre ele alan erojen bölgeler kuramı da önemli veriler içeriyor. Sonra Thorstein Veblen'in e, gösterişçi tüketimi konu alan bin sekiz yüz doksan dokuz tarihli e, Aylak Sınıfın Teorisi ismiyle Türkçe'ye çevrilmiş olan kitabı da değerli bir analiz olarak görülebilir. Ayrıca Frankfurt Okulu yaklaşımı açısından da moda e, kitleleri aldatmaya yönelmiş bir kültür endüstrisi ürünü olarak sunuluyor. Bu saydıklarımın hepsi modayı olumsuzluyorlar. E, Birmingham Okulu e, popüler kültürü ve bu kapsamda modayı bir çatışma alanı, bir mücadele alanı olarak görüyor. Liberal çoğulcular ve postmodernist anlayış da modayı bir beğeni olarak gördüğü için değerli buluyorlar. Veblen'le başlayalım. Veblen olayı gösterişçi tüketimle ilişkilendiriyor. Gösterişçi tüketimin en açık işareti de Veblen'e göre kıyafetlerdir. Kıyafetler dikkat çekme açısından en bariz israf araçlarıdır. İsraf da bu konuda önemli bir şeydir. Gösterişte bulunan birinin tüketimde israfa gitmesi gerekiyor ve bunu da dışarıya ilan etmesi gerekiyor. Ucuz elbise zevksiz, çirkin ve işe yaramazdır. Pahalı elbise ise hem sahibine yakışır hem de onun ne kadar zengin olduğunu diğerlerine e, iletir. Ve sahibinin çalışma ihtiyacı duymadığını da e, ilan eden bir göstergedir. Yani dolayısıyla tüketimde bulunulacak, gösterişçi tüketim için bir defa yüksek tüketimde bulunulacak. İsrafta bulunulacak. Ondan sonra çalışılmayacak ve çalışılmadığı da üstteki göstergelerden, örneğin elbiseden, arabadan, işte saatten, her neyse bu dışarıya ilan edilecek. Örneğin kadınların tırnaklarını uzatmaları çalışmadıklarının bir göstergesi olarak ön plana çıkmıştır. Tırnağını uzatan kadın bahçede, tarlada, işte evde çalışamaz. Dolayısıyla tırnağını uzatan kadın çalışma ihtiyacı duymayacak kadar zengin bir kadındır. Ee, bu ilanı dışarıya duyurmanın bir ifadesidir tırnak uzatmak. Ee, gösterişçi tüketim ucuz palto adamı ucuz yapar ilkesini kullanıyor. Bir elbise ancak pahalı olduğunu belli eden bir gösterge taşıyorsa değerlidir. Fakat e, israf da bütün kadim öğretilerde kötü görülmüştür. Yani gösterişçi tüketim israfı gerekli buluyor. Fakat israf da bütün kadim öğretiler ve modern öğretilerde de, hümanist modern öğretilerde de israf kötü görülüyor. Dolayısıyla burada bir uyuşmazlık oluyor. İşte burada bir meşrulaştırıcıya ihtiyaç var. Bu meşrulaştırıcı da moda fenomeni oluyor. Yani moda çirkin olan israfı güzele çeviriyor.
Gösterişçi tüketimi israf olmaktan uzaklaştırarak onu seküler bir erdem haline getiriyor. Simmel'e gelirsek, Simmel modayı sınıfsal, toplumsal yapıya, moderniteye ve metropol yaşantısına bağlı gelişen kültürel ve ticari bir form olarak analiz ediyor. Modanın temsil ettiği şey kendinde bir gerçeklik değildir. Modanın içinde bir şey yok aslında. Moda toplumsal yapıyı şekillendirmek, baskı altına almak, işte sınıfsal yapıyı sürekli kılmak için kullanılan bir araçtır. Yani kendi başında moda aslında bir anlam ifade etmiyor. Moda kapitalizmin içinde bir anlam ifade ediyor. Tüketimin içinde bir araç olarak anlam ifade ediyor. Simmel açısından moda psikolojik taklit eğilimiyle psikolojik ayrım yapma eğilimi arasında pratik bir sentezdir. Modanın kurulması için birlik ihtiyacı ve ayırma ihtiyacı içeren iki sosyal eğilim esastır. Çünkü moda taklit etme aynı zamanda da başkalarına üstünlük sağlama motivasyonlarını da vurguluyor. Bunlardan biri olmazsa moda oluşamaz. Modanın oluşabilmesi için şahsın birilerini taklit etmesi, yani kendini birilerinden aşağı görmesi ve ona ulaşmaya, onunla birleşmeye çalışması, diğer taraftan birilerini de küçük görüp kendini ondan ayırmaya çalışması gerekir. Yukarıyla birleşme, aşağıyla ayrılma, psikolojik taklit etme ve psikolojik üstünlük, kendini ondan üstün görme eğilimi. Bu ikisi olmadı mı moda oluşmuyor. Nasıl oluyor bu iş Simmel'e göre? İlk aşamada üst sınıf bir elbise giyerek bir farklılık oluşturmaya çalışıyor. Sonra orta sınıflar tarzlarını üst sınıfa uyarlamak için onu taklit ediyorlar. Alt sınıf orta sınıfı taklit ediyor ama aslında orta sınıf üzerinden o da üst sınıfı taklit ediyor. Böylece alt sınıf da o modaya ulaşabilir olduğunda üst sınıf kendini alttakilerden ayırmak için yeni bir giyim tarzına yöneliyor. Sonunda hep alt sınıf üst sınıfa ulaşmaya çalışıyor ve üst sınıfta kendini alt sınıftan ayırmaya çalışıyor. Bu döngü böylece devam edip gidiyor ve sınıf ilişkileri yeniden ve yeniden üretiliyor. Sürekli alt sınıf ve üst sınıfın var olması sağlanıyor. Evet, bir diğer kuram erojen bölgeler kuramı. Bu kuram modayı çekim prensibi üzerinden ele alıyor. Kadında cinsel çekim prensibi, erkekte de hiyerarşi prensibi üzerinden ilerliyor. Örneğin erkeklerde hiyerarşi belirleyici oluyor. Erkeğin gücünü belirleyen şey nedir? İşte arabasıdır, kolundaki saattir, e, belki makam odasıdır vesaire vesaire. Dolayısıyla moda bunları sürekli şekillendirerek erkekler üzerinden bir hiyerarşik güç sıralaması oluşturuyor. Kadınlarda da cinsel çekim prensibi üzerinden ilerliyor moda. Yani belli dönemlerde kadın bedeninin belli bir bölgesi çekici kılınıyor. Mesela bin dokuz yüz otuzlarda sırt bölgeleri açıkta bırakılarak sırt çekici kılınmıştı. bin dokuz yüz altmışlı yıllara varıldığında sırt kapatıldı, bacaklar açıldı ve mini etek üzerinden bir moda oluşturuldu. Kadının bütün bedeni değil de belli dönemlerde belli bedeninin belli bir bölümü çekici kılınarak abartılıyor ve ön plana çıkarılıyor. Ve derken bir süre sonra artık ölçülülük ağır basıyor ve ön plana çıkarılan bedenin o bölgesi geri çekilerek bedenin başka bir bölgesi ön plana çıkarılıyor. Böylece ilgi odağı değiştiriliyor sürekli. Bir ilgi odağı çekiciliğini kaybettiğinde başka bir ilgi odağı ön plana çıkarılıyor. Evet, Frankfurt Okulu'nun kültür endüstrisi yaklaşımına geçersek, moda takipçisi bir taraftan hayran olduğu kişileri taklit etme peşinde, diğer taraftan da küçümsediği insanlardan kendini ayırmanın derdinde. Yani modanın var olması için toplumun aşağı ve üstün sınıflara ayrılması gerekiyor. Bazıları değerli bulunuyor, bazıları da değersiz bulunuyor. Bulunması gerekiyor modanın var olması için. İşte bunu sağlayan da kültür endüstrisidir. Bu tam olarak kültür endüstrisi üzerinden sağlanıyor. Medya insanlara psikolojik bazı diretmelerde bulunuyor ve bu diretmelerin sonucunda bazı sınıflar, mesela zenginler üstün görülüyorlar, işte fakirler aşağı görülüyorlar. Moda da kültür endüstrisinin altında bir kategori olarak bu sınıf ayrımlarını daha belirgin kılmak için kullanılan bir araç. Yani moda aynen kast sisteminde olduğu gibi bir köleci sistem oluşturuyor. Sınıf sistemini oluşturuyor. Belki kast sistemi kadar ağır değil ya da o kadar dikkat çekmiyor. Ama sonuçta sınıf sistemi de köleci bir sistemdir. Yani moda aslında bütün insanların bir sofraya oturamayacağını öngörüyor. Çünkü insanlar sınıflara ayırıyor. Yani moda bu açıdan zaten insani değildir. Ve bu sebeple moda tabiatı gereği doğrudan vahyin karşısında yer alan bir olgudur. Modanın para üzerinden, gösteriş üzerinden insanları değerli ve değersiz olarak ayırması ve fazileti de hiçbir şekilde önemsememesi onu doğrudan vahyin karşısında yer almasına sebep oluyor. Evet, konuyu toparlarsak elbette ki güzel ve temiz giyinmek, renklerin uyumuna dikkat etmek, toplum içinde bakımlı olmak, günlük hayatta üst başına dikkat etmek, bir beğeni ve estetik sahibi olmak, bunlar önemlidir. Ve bunlara özen de gösterilmesi gerekir.
Yine mesela elbise dışında da marka yerine işe yarayacak malzemeler almak, uzun ömürlü malzemeler almak. Bunlar özen gösterilmesi gereken şeyler. Fakat moda bunlarla alakalı değildir. Moda işte tüketim, israf, lüks, marka takıntısı, gösteriş vesaire vesaire gibi beşeri şeyleri içeren ve insanı beşer seviyesine çekmeye çalışan köleleştirici bir araçtır. Moda derin düşünceyle değil, tüketimle ve kendini, kendi bedenini, kendi parasını sergilemekle ilgilenen bir olgudur.